bu <laughs> Mesut Mesut <laughs> neydi sen şu rezil rezil oyunculukla değil mi buradayım sabahtan beri kamufle olmuştum <laughs> oldu bu 10 dakikalık halter kaldıran Metin Şentürk skecin bitti mi? Geçelim mi? halter <laughs> kaldıran Metin Şentürk skecini nerede izledin? En son 72 yılında izlemiştim. Senin için bir dert var mı? Neredir bu abi? Nasıl ya? Sattı mı? Bu adama kimse demedi mi sen gelmezsen bu iş hallolmayacak diye? Abi bir profesyonellik bir şey bu başka bir şey yani ya YouTube videosundan ibaret bir şeydi. İç... Oha güzel güzel. Kimiz bu bizim ekmek teknemiz bu bizim. Nerede bu adam Hayır ya? konuk Rıdvan abi miydi? Evet, seni... Rıdvan abi senin de ne koyayım. Tamam Sevgili gel. Sevgili arkadaşlar Fruit Ninja 3'teyiz. Oha bu üçlemenin sonu. Aa süt bal yumurta. Gökyüzünde Fruit Ninja 3 yazıyor. Bir şey diyeceğim. Taş kağıt makas yapalım. Ha? Yenen başlayacak işte, ne ha? Kaş, katma makas da. Ne bağırıyor? Yenen, büyük çekici alacak, küçük çekişle yenilen. Daha ne iyi anlamıyorsun? Zıbap, zıbap, zıbap. <laughs> <Zıbop>, zıbap, zıbap, zıbap. <laughs> Açın! <Ata>! Lan biz! <laughs> Sevgili arkadaşlar, Früt Ninja 3. Früt Ninja diyormuş gibi mi geliyor benim, niyeyse. Başlıyor. <gülüyor> Efendi gibi vurur. <laughs> Allahım hadi. Ata tamam, anlıyorum. Vur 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 vur. Ya bu da renkli. <laughs> ya Allah'ım ya Rabbim ya. Ana bana ana bana kar geldi kar geldi kar geldi kar bulamazsan yor geldi acı okey acı okey yani Hani bu çok okey. Bu da tenis. Bu da Yok artık ya. Ya düşseydi bu adam. Rıdvan abinin peki her yerden çıktığı gerçeğini ne yapacağız? Harbiden vursaydı ne olacak? Sen niye bize şaka yapıyorsun? He? Çünkü ha? ben şakamatiyim. Sen şakamatiksin. Sen şaka görmemişsin bak şimdi. Şş. Sen şakayı... Şş, tamam sen tamam. Şakayı... Tamam, görmemişsin. Tamam, tamam, tamam tamam sen... tamam. Senin var ya. Tamam tamam tamam. Senin tamam. var ya. Tamam tamam tamam. O daha çocuk. Şuraya bak ya. Kaç yaşında o da? Görmedim. Görmedim, Rıdvan <laughs> abi. Milyonların merak ettiği bir soruyu sana yöneltiyorum. Nerelisin? Nideliyim. Nidenin en meşhur yemeği? Sabah akşam patates. Teşekkürler. Karantina nasıl geçiyor. <laughs> Sen buraya niye geldin? Mesut geldiniz? çok iyi yakalıyor. Gerçekten Mesut bana seni şey çok Piske iyi yapıyorum. yakalıyor. Karantinam çok iyi geçiyor, evdeyim. Ya hepsi... Abi... Du, Allah, evdeyim. Allah, Allah, Allah. Telefonuma bir oyun indirdim. Bak, bak, bak. Ya. Dur, dur. Ha. Reklam yapacak ya. Ne oyunu? Söyle hadi bakayım. Rise of Kingdom. <laughs> Rise of Kingdoms! <laughs> Ulan biz. Madem öyle, patron o zaman bilmeyenler için bir Rise of Kingdoms'ı anlatalım seyircilerimize. Bildiğiniz gibi bugünlerde herkese numaralı strateji... Reklam, reklam, var. reklam, ye reklam, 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 Bir numara reklam, anlatıyorum ya. Gitti buydu değil mi? Sevdi. İsa'yı da oyunu çekileşenlerle inşa edin. Ne? Oha video direkt reklam mı? Nasılsın? <laughs> ben de iyiyim. Duygu Özel sana hakkında ne düşünüyorsun? Seni Saylap'a? <laughs> Niye denir seni? <Sunny's>... Çok güzel mi? <laughs> ya Bedvan abi o Duygu Özel için sormuyor. Sani Saylap mıdır nedir onun için soruyor ya. Saylap'ası meşhurmuş. Doğru mu? <laughs> Bir görmedik. Neyi görmedik? abi bu oyunu biliyor musun? Evet biliyorum. Nereden anlat, biliyorsun? Anlat, anlat. İlk iki seriyi izledim. İlk iki seri. İlk iki seri Amazon Prime'de vardı sadece. Var mı Hey be! 50 kere söyleme dedim Aa, sana. Adam verdin var Jeff Bozuz'la. Haciz mi yolladı evine? Senin Vestel televizyonunu ne yapsın <laughs> lan Jeff Bozuz? Ki <laughs> bir şey diyeceğim. Bu adam... Gene küfüre mi başlamışlar <laughs> bana böyle <laughs> geliyor? Sanki çok Her güzel bir küfürsüz videoları vardı en son. Ben tertemizim. Bu üst baş ne? <laughs> ne bu halin? <laughs> 6 milyar insan izleyecek seni. Kaydırmalı geldim biliyor musun? Sen iyice siyah zeytin gibi olmuşsun. Bu halin ne senin ya? Bak tut. Abi. Yamış olabilir acaba. Evet evet. Bir şey bence bu, bu adam Hocam bu adamın gibi bir şey vardı herhalde. <laughs> Benim beremi çaldı diyorum ki Berem şimdi Kuranç'a <laughs> Ben Krenç sana ki. boşuna taylatlı hırsız Inst maymun demedim. Instinct'i <laughs> koy. Elimden bir anda beri oraya gitti. Vallahi ben çıkarmadım. Vallahi ben çıkarmadım beni. Sen var ya Arefin taşlarsın. <laughs> biliyorum, biliyorum. Ya bak gene başlamışlar. Ne güzeldi son video. Şimdi sıra sizin ikinizde. Tamam. Rıdvan abi çok kötü bir kumarbaz. Ben Rıdvan abiye gelen hacizleri biliyorum. Rıdvan abinin 40 bin lira yazılısı var hala Ataköy Nef'te. Ne diyorsun ya? 6. 9. icra. İki kere taahhüt verdin. E gide. Sıçtım büyük sıç. Neyse toparlan abi. Sıçtım olaylar oldu da yani. Preflop big blind. attın. Ya taş da... kız. Yani, 50 dakikadır başlayamadık ya. Ne yapıyorsun? Aşırı taşak kağıt makas demedi abi ya. Ta Ama yok kötü mizah abi böyle mizah olmaz ya. Yok ya böyle mizah olmaz ya cidden. Birazcık ayıp sanki. Son videolarda dedim toparladılar tamam okey falan. Birazcık yanlış bir mizah. Ben... Ya kendi hitap ettikleri kitleleri için okey de. Yok abi. Küfürsüz sarmıyorsa o zaman okey. Abi yok ben ona buna hayır mayır falan diyen bir insanım. Gelip burada şey yapamam yani. E ne alaka şimdi mesela hani. Ben buna gülemem. Şimdi bozuldu. <laughs> <laughs> Neyse küfür. Hayır yani. Üf. Canlı abla çok tatlısın. Sen Twitty'ye benziyorsun. Ben zaten tek ben miyim? Cevap ver. Döverim demişsin. <laughs> yani Twitty'ye ben tek ben zaten sensin. Teşekkür ediyorum. Çok sağ ol sen balık köpeğini gördün mü? İyi akşamlar. Ben Atılay Roy. Ee, kendi çapımda hep yapıyorum. Dinleyip iyisiyle kötüsüyle yorumlar mısın?